Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Movie Maker'da nasıl intro yapacağınızı göstereceğim. Tamamen kendinize özel YouTube'da baktım. Hem görüm en azından Türkçe kaynak olarak kendiniz intro yapmayı göstermemişler hiç. Sadece template'lerden intro hazırlamayı, yani o boş template'leri yazı yazıp intro hazırlamayı göstermişler. Fakat ben tamamen kendinizin oluşturduğu parçaları kendinizin bulduğunuz veya çizdiğiniz vesaire ya da çektiğiniz o tarzda o şekilde bir intro hazırlamayı göstereceğim. Movie Maker'la yapacağım. Movie Maker yani bence pek şey için değil. Profesyonel editler için değil. Ama eğer bir oyun videosu çekiyorsanız, oyun kanalı, ay konuşamadım. Her neyse işte, yani oyun videoları çekiyorsanız editlerken en azından size yardımcı olabilir. Çünkü zaten tamamen ücretsiz. Sadece Windows'a ihtiyacınız var. Şimdi ben burada birkaç tane şey yaptım. Bu ikisinin linkini açacağım. Bunun da linkini açacağım. Bu bir yer indirim, YouTube'dan indirim az önce. YouTube MP3 dönüştüreceğim. Linkini atıp yazıp yapabilirsiniz. İndirebilirsiniz. Şimdi Movie Maker'a giriyoruz. Öncelikle yanlış yere bastım. Seçmek için. Buraya başlık diyorsunuz. Şurada girişten başlık diyorsunuz. Aynen doğru hatırlamışım. Buraya kanalınıza ismini yazıyorsunuz. Aynen. Orada yazılı da bir tane resminde. Burada filmim diyor. O dönüşecek zaten boşluk bir yere basınca. Burada şimdi izlediğimizde gördüğünüz gibi bu arada kasmıyor. İşlemci ilk indirmedin herhalde. Böyle bir şans olmaz. Gördüğünüz gibi az önce böyle silinerek geldi. Biz onu değiştireceğiz. Şöyle aşağı doğru yapalım. Şöyle, olmadı. O zaten şey. Ne oluyor? Çağdaş. Biz onu aşağıda. Öyle aşağı değil. Bu sinematiklerden değil mi? Evet. İsterseniz yapabilirsiniz burada. Sinek git. Abi böyle çağdaş da yapabilirsiniz. Güzel olur. Şöyle. Ama ben sevmedim. Ha şöyle. Kaydırma.
Bunu hızlandırma kısmı. Hiç uğraşmayın. Nerede? Video düzenli süre 4 saniye. Daha hızlı 2 saniye yapalım. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı oldu. Bunu bir hızlandıralım diyeceğim. Nerede ya? Movie Maker. Alışık değilim pek. Ben daha çok Vegas falan kullanıyorum. Hızlanma şuradadır. Üf. Ben en iyisi bulup geleyim. Oo, güzel şey eklenmiş. Bunu bilmiyordum mesela. Neyse. Sabahtan beri gözümün önündeymiş ama şurada hız çalışmıyor. <laughs> O yüzden süreden kısaltacağız. Mesela şunu 1 saniye yaparsam süper hızlı olacaktır. Ama böyle istemiyorum. Ben 2 saniye, 3 saniyede olur. Bakalım. Hayır, fazla yavaş. Bu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ben böyle güzel oldu. 2 saniye ben böyle çok güzel bir cümle oldu. Şimdi daha sonra buradan resmimizi ekliyoruz. Ben önce normal resmi ekleyeceğim. Sürükle bırak özelliği var neyse ki. Daha sonra şuradan 2 saniye mesela bu da kırpacağız. Bitiş noktası ayarlı. Ah, orası değil. Heh, şurası. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi arka plan rengini de ayarlayalım. Ama ayarlanmıyor. Bunun arka plan rengini yeşil yapalım da bir. Oo, çok parlak. Kaldıralım bir. Şurada şimdi taşıyalım. Ah, olmadı. Bitiş noktasını ayarla. Bitiş noktasını ayarla. İşte bu şekilde daha sonra animasyonlara geliyoruz. Şurada şu mu? Hayır, bir dakika. Buralarda bir yerlerde bir animasyon var. Benim kullandığım şu parçacıklar geliyor, kenara geliyor. Çok güzel bir animasyon. Şu değil. Ha, bu. Tabii bu daha yavaş olmalı. Süresi kaç seçeyim? 2 seçeyim mesela. Şimdi güzel olsa. Çok hızlı oluyor ya. Biraz daha mı yavaşlatalım?
0.23 olunca gitti. Burada nerede animasyonlar? Tek tek gittim. 2 saniye. Hatta olmadı. 4 yapalım. Ama 4 çalışmıyor herhalde. Hızlandırabiliyor muyuz? Şuradaydı. Hayır. Şunu 4 yapalım mesela. Heh. Şöyle şunu da animasyonu süre 4. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Bu arka plan tabii bir şey ayarlamaya çalışın siz. Daha sonra da son olarak da üçüncü kanalda resmimiz. Bunu tabii ki de kırpacağım. Hangi animasyon ekleyeyim buna? Güzel bir animasyon böyle olmasın. Böyle göstermesin. Böyle olması lazım. Normal şöyle bunun biraz daha yavaş olması lazım da. Şuraya yaprak koyabiliriz. Yaprak dediğim şöyle de olabilir. Oo, güzel oldu. Aynen. Şimdi izleyelim bakalım, bir sessiz izleyelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey oldu. Sonunda şey var değil mi bizim kanal? Kanal adresini değiştiremeyince böyle oluyor işte. Şimdi ona bir de ses ekleyelim. Şöyle non copyrighted. No copyrighted alın. Mümkün olunca alın. Çok güzel bir şey oldu.
Özür dilerim.
Bir saniye.
Ay. Nerede başlıyor? Frame'ler öncesi. Ha.
Burada başlıyor. Burada müzik araçları. Şunu al, CTRL-C. Ah, olmadı. Şurada başlangıç noktası ayarlı dersem. Şu kısım. Burası başlangıç noktası olarak ayarlan. Daha da uzatalım. Hadi yine uzatalım. Metin araçları değil, müzik video araçları, ayaçları. Üç, çok güzel konuşuyorum. Şunu 4 saniye yapalım. Oo, bu küsuratlı çıktı. Küsuratlı kardeş. Bakalım olacak mı? Herhalde şu kısım bitişe. Oo, çok kötü yerde kesiliyor. Daha da uzatalım. Müzikle uyumlu olsun. Çok güzel bir yerde geldi de bir saniye daha uzatmalıyız. Ay, bir saniye. 8,50. Aynen, küsuratlı olsun. Küsuratlı olsun, güzel olsun. Ah, olmadı. 8 nasıldı? Şöyle. Aynen, bu güzel. Gördüğünüz gibi şimdi bakalım. Tabi burada biraz şey yapmalıyız. Yakınlaşma falan. Yakınlaştırma, uzaklaştırma ve kaydırma. Şöyle güzel olur mu? Tamam, şimdi. Bunu da aynı şekilde bir yuvarlatma olayı. Şimdi bakalım.
Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tabii bunu siz geliştirebilirsiniz. Resmini geliştirirseniz aslında zaten hallolur. Ve şöyle yapabilirsiniz. Buraya bir animasyon ekleyebilirsiniz. Böyle partikül animasyonu. Ve daha sonra da oraya başlık eklersiniz hemen önce. Daha sonra o yazıyı şeye kaydırırsınız. Buna doğru kaydırırsınız. O siyahlığı silersiniz. Böylelikle animasyon içinde yazı olur. Çok güzel olur. Ve müziği falan da değiştirebilirsiniz. Ben metini şey yapacağım. Ama bu müzik, metnin süresi keşke şöyle sürükleyerek falan kısaltabilse. Birbirlerini tam tutmasını istiyorum. 1,49 40. Bir dakika, bunun süresi ne kadar? Video araçları süre 2 saniye, 2 dakika, çok güzel. 2 saniye ise 2 2 ama bu tutmuyor. Şimdi bir bakalım. Fazla mı hızlı oldu? Yani bu uzunluğa göre biraz fazla hızlı gibi. Her neyse işte, bir de şuraya bank gotik yapalım. Bank gotik. Neyse ki PC'de yüklü. Şöyle güzel olur. Heh. Biraz aslında şey değiştirsem güzel olur. Yazı tipi. Buradan neyi seçelim mesela? Bauhaus 93. Aa, onu unuttum. Tabii ki de. Metni seçin. Oyuncunun evreni sunar ekleyin. Ben de nasıl videoları önceden şey yapıyorsam, düşünüyorsam yani. Düşünmüştüm bunu. Bir de şunu şöyle genişletelim. Ah hey, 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 ah hey. Oyuncuların evreni sunar. Heh, şöyle daha iyi. Şimdi bakalım.
Daha burayı değiştirin siz. Neyse ki XCF olarak kendime de veriyorum. Size de veriyorum. Kanalda adresi yerine oraya www.youtube.com/ kanalınızın adı olacak şeklinde yani. Şöyle olacak. www.youtube.com/ Mesela bizim şöyle olacak sizinki. Şu kare parantezlerin arasına kanalınızın adı olacak. Böyle olması lazım. Tabi sığmadı. Kanalınız diyeyim kısaca. Şöyle. Böyle olmalı ki daha iyi olsun yani. Baksanıza şuna. Hem uzun hem anlaşılmaz. Ne? U, C, K, A, Q, Z, C, W, N, P, X, M, 4, Y, T, D, 9, O, I, K, O, B, A, W. Yani. <laughs> Okuması bile sıkıcı. Yani bir de yazması var onun, kanala gitme falan var. Onun yerine direkt kanalınıza adını yazın. Daha iyi tanıtacaktır. Benden bu kadar. Dediğim gibi Türkçe olarak gördüğüm bir kaynak yok bu şekilde intro yapımını gösteren. Daha sonra da nasıl kaydedeceğinizi göstereceğim. Şurada menü var. Üstüne gelince Movie Maker diyor, proje oluşturmak falan diyor. Projeyi kaydettiğin bu şey yapar. VLMP diye kaydeder. Movie Maker Pro, yani Movie Maker'ın projesi olarak kaydeder. Nasıl Vegas'ta ve Camtasia'da Cam Pro şeklindeyse bunda da VLMP diye kaydeder. Bu intro template hazırlıyorsanız Movie Maker'da işinize yarayabilir. Filmi kaydet derseniz, yüksek tamamlı ekran için derseniz onu renderlayacaktır. MP4 olarak yayınlayacaktır ya da WMV olarak yayınlayacaktır. Yayınlamayacaktır. Onu dönüştürecektir. Veya direkt YouTube'a aktarabilirsiniz. Güzel olur. Bu 15.83 saniyelik bir şey oldu. Intro. Yine yani. Güzel bak. Ve son olarak da size tüyo, asla copyrightlı müzik kullanmayın introlarında da. Yoksa intronuzu koyduğunuz her videoda copyright yersiniz. Ve sesi kısılır. Kim ister ki? O yüzden copyrightsız müzikler kullanın. Ben size öneri. O size kalmış. Ben copyright müzik kullanacağım derseniz sesi kısılır videolarınızın.
Sonra da dıt. Her neyse, o copyrightlı müzik kullanmak istiyorum diyenler için bir uyarıydı. Yani copyright müzik kullanmayın kesinlikle. Copyright, non copyrighted music, intro music diye ararsanız konuşamıyorum bugün. Yani şöyle oluyor. Non copyright böyle ararsanız yani şurada çıktı mesela benim indirdiğim bu müzik. Mesela benimki 10 tane müzik 8 MB, yani kota dostu aynı zamanda. Movie Maker'ı nereden indireceğim derseniz Microsoft'un kendi sitesine girin. Oradan Windows temel parçalar deyin. Windows Essentials diye de geçer. İçinde birçok şey var. Bunların arasında ve kalıyor orada. O 19 FPS çekiyorum bir. İkincisi 20 dakika olmuş. Ve hasildir. Benim bir PC de olacak. Her neyse, fazla uzatmadan şey yapayım. Bakalım ne durumda benim. Aa, nereye kaydediyorsun lan sen? Kem teyze şey yaptı, delirdi, Oo. Şöyle D, C diski falan şöyle. Drawlar falan, draw'dır, şudur mudur. Elips. Veya daha da iyisi falan. Bunları da yeni öğrendim ben. Şimdi gördüm, az önce gördüm. Pen falan böyle çizebiliyorsunuz. Çok eğlenceli. <laughs> Seçemiyorum. Ekranı çizebiliyorum ama. Her neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler. İyi oyunlar.